Bu sabah uyandığımda her insanın yaptığı gibi elime telefon alıp birazcık Instagram kaydırmak istedim. Elime telefonu aldığımda Instagram'a girmeye çalıştım. Instagram'a giriliyordu girilmesine ama hiçbir videoyu izleyemiyordum. Uygulamayı yeniledim, mobil veriye geçtim fakat hiçbir şekilde Instagram'a giriş yapamıyordum. Bunları denedikten sonra aklıma gelen ilk şey Instagram'ın kapatılıp kapatılmayacağı oldu. O yüzden bir hışımla Twitter'a girmeye çalıştım fakat Twitter'a da girilemiyordu. Daha sonrasında YouTube'a girmeye çalıştım. YouTube'a da çok kısıtlı bir şekilde giriş yapabildim ve anladım ki ülkede bir şeyler dönüyor. Hemen bilgisayarın başına geçtim ve araştırmaya başladım ve daha sonrasında Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alındığını, bu gözaltı sebebiyle de internete kısıtlama geldiğini gördüm ve bugün tam olarak bu konular üzerinde duracağız. Daha fazla vakit kaybetmeden hızlıca videoya geçelim isterseniz. Fakat videoya geçmeden önce hala abone değilseniz abone olup like atarak bana çok büyük bir şekilde destek sağlayabilirsiniz. Sizlere çok teşekkür ediyor ve iyi seyirler diliyorum. Ekrem İmamoğlu'nun bildiğiniz gibi diploması geçen gün iptal edildi. Bu hukuksuz kararın üzerine Twitter'da ve tüm sosyal mecralarda büyük bir protesto başladı. Hemen evvelsi gün saat 6 sularında ise Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı. Bu gözaltına alınma sonrasında Twitter'da ve sosyal mecralarda büyük bir protesto başlayacaktı her zamanki gibi ve bu seferki protesto hepsinden büyük olacaktı. Çünkü artık halk daha bilinçliydi. Bunu ister kabul edin ister etmeyin. Hem Ümit Özdağ olayından sonra hem de yaşanan son gerçeklerden sonra insanlar artık bu olaylara daha fazla sesini çıkartmaya başladı. Hükümet de bu olanların farkında olacak ki internete küçük bir erişim engeli getirildi. Küçük diyorum çünkü neredeyse hiçbir sosyal mecraya giriş yapamıyoruz ve şu anda 2025 yılındayız. Eğer uzaylılar dünyayı falan bassaydı 2025 yılında Türkiye'de internetin yasaklanmasına bayağı bir gülerlerdi diye düşünüyorum. Çünkü teknoloji çağında bizler teknolojiye şu anda erişemiyoruz hiçbir şekilde. Sosyal mecralardan ailesini geçindirmeye çalışan influencerlar, hakkıyla bir yerlere gelmeye çalışan YouTuberlar, bu tarz kişiler bu yasağın engeline takılıp tökezliyorlar. Ya ailelerine bakamıyorlar ya da hali hazırda yüksek olan izlenmeleri düşmeye başlıyor. Şu an daha bu söylediklerim bu olayın en küçük maddelerinden bir tanesi. Bu videoda anlayacaksınız ki tek bir kişinin söylediği karar neleri etkiliyor ve daha işin hukuksuzluk boyutuna bile geçmedim. Çünkü bu yapılan erişim engellerinde hiçbir şekilde mahkeme kararı alınmadı. Hiçbir şekilde hiçbir yere delil sunulmadı veya insanlara açıklama yapılmadı. Mesela ben şu anda Instagram'a, Twitter'a, YouTube'a neden giremiyorum? Nedeni zaten çok açık. Ümit Özdağ tutuklandığında bütün bir halk, bütün bir Twitter seferber oldu. Fakat şimdi Ümit Özdağ'dan çok daha kariyerli, çok daha popüler, çok daha isimli birisinin tutuklanma ihtimali var. Bu yüzden en kolay toplanma aracı olan sosyal medyaya bir baltalama girişiminde bulundular. Fakat artık ben halkın akıllandığını düşünüyorum. Çünkü bu tarz durumlarda halkın zaten ilk aklına gelen şey son olaylardan çıkarılan dersler ve bu olayların nedenlerini araştırmak. Harbiden bazen bizi aptal yerine koyuyorlarmış gibi hissediyorum. YouTube'a bir anda giriş yapılamıyor, Twitter'a, Instagram'a da aynı şekilde. Yani insanlar düşünüp demiyor mu bu üç uygulama neden aynı anda kapatıldı? Tabii ki de insanlar düşünüp olayı idrak edebiliyorlar. Fakat hala bizi salak yerine koymaya devam ediyorlar. Üç uygulamaya aynı anda giriş yapamıyoruz, o zaman bu tesadüftür dememizi bekliyorlar sanırım. Arkadaşlar bu hukuksuzluğa ve mantıksızlığa karşı çıkmazsak ve eğer sesimizi çıkartmazsak artık konuşmamıza dahi izin vermeyecekler. Hali hazırda Ekrem İmamoğlu gözaltına alındıktan sonra birçok yerde toplanma yasağı vesaire başladı. Bunların nedeni de zaten Apaçık ortada. İnsanların toplanıp protesto yapmalarını istemiyorlar. Halkı susturmaya çalışıyorlar. Eğer halk hiçbir şekilde hiçbir şeye sesini çıkartmazsa bir süreden sonra içinden çıkılmayan kısır bir döngüye gireceğiz. Ve bu kısır döngüde kazançlı taraf halk olmayacaktır. Bunu da sakın unutmayın. Kafalarına göre sosyal medya uygulamalarını kapatıyorlar. Fakat buradan ekmek yiyen insanları düşünmüyorlar. Buradan geçimini sağlayan insanları asla düşünmüyorlar. İnsanların keyifli vakit geçirmesini engellemek istiyorlar. Haberlerin yayılmasını, halkın bilinçlenmesini istemiyorlar. Ve şu anda tam olarak bu sebeplerden dolayı şu anda hiçbir şekilde o sosyal medya uygulamalarına giremiyoruz. Harbiden şu olayı gidip Amerika'da veya Avrupa'da falan anlatsak korku hikayesi niteliğinde kamplarda falan anlatırlar gece yarısı. Fakat bizim gibi Türk gençleri için maalesef bunlar hayal değil veya bir korku masalı değil. Bunlar gerçekler ve bu gerçeklerden kurtulmanın tek yolu da konuşarak anlaşmaktır. Tekrardan dediğim gibi eğer konuşmazsak kimse konuşmaz, herkes susar. Herkes susarsa da toplum bilinçsizleşir ve bu da bazı kişilerin işine gelir. Yapılan bu adaletsizliğe sesimizi çıkaralım ve özellikle bu tarz yapılan videolara veya postlara etkileşim vermeye devam edelim ve olabildiğince bu olayları yaymaya çalışalım. Bugünlük konumuz bu şekildeydi. Bir kere de bir pozitif haberle gelmek isterim sizlere fakat ülkedeki olaylar maalesef ki bitmiyor. Umarım bir gün sizlere çok güzel haberlerle geleceğim ama 2028'den önce bu pek mümkün olmayacak gibi duruyor. Eğer sonraki videoya kadar tutuklanmazsam sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.